Herkese merhaba. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hatice.
Merhaba arkadaşlar, ben de Furkan.
Bugün Ankara'dayız arkadaşlar. Termal'deyiz. Böyle birkaç gündür aslında buradayız biz. Ama vlog başlatmamıştık. Bugün dedik başlatalım çünkü yeni bir yer keşfedeceğiz.
Evet, burası Ankara'da çok güzel bir otel arkadaşlar.
Neresi?
Burada bir e, kaç gün boyunca vakit geçireceğiz. Beğenirsek size de paylaşacağız.
Evet, şimdi aile havuzu olan bir kısma gideceğiz. Bunlar tabii e, otelin içerisinde bu arada termal ve normal e, yüzme havuzları, saunadır, spadır her şey var. Bir de aile e, salonları var. Orada da ayrı saunası, hamamı ve e, havuz kısmı var. Bunları deneyimlemek istedik. Bir bakalım nasılmış diye.
Evet.
Oraya gideceğiz şimdi arkadaşlar. Size de şöyle bir ufaktan bir e, gösteririz. Sizin de e, size de bir fikir olmuş olur aynı zamanda. Şimdi şöyle odayı merak edenler için şöyle çekeyim arkadaşlar. Burası üç kişilik bir oda. Normalde biz iki kişi kalıyoruz ama her şey var. Bütün her şey yani odada. Biz bu arada biraz dağıldık. <laughs> O yüzden tam da göstermeyeyim ama bütün hepsi bulunuyor değil mi odada?
Ben tam kenara gizlenmiştim, evet.
Yani e, yok yok yani bence çok eksiksiz güzel bir otel.
Her şey var, var. Bütün ihtiyaçlarınızı bulabiliyorsunuz. Balkon kısmı da var.
Evet, balkonu da var aynı zamanda. Biraz dağıldığımız için çok gösteremiyorum arkadaşlar ama artık idare edin. Şimdi asansör bekliyoruz. Asansör geldiğinde e, ineceğiz. Böyle biraz daha farklı bir alanda bir tık yürüme mesafemiz var. Gerçi çok da yürümeyeceğiz. Hemen otelin içerisinde koridordan geçeceğiz sadece.
Şimdi koridordan geçiyoruz, evet.
Buranın manzarası gerçekten güzel. Böyle doğanın içerisinde, yeşillerin içerisinde bir otel. Ee, bu şekilde. Yine geçen sene böyle merkez kısmına falan inmiştik gerçi ama bu sene iner miyiz bilemiyorum. Şimdi asansör geldi. İnelim biz.
Arkadaşlar çok fazla vaktimiz yok. Bir saatlik kiraladık burayı. Burası bir özel aile salonu. Şöyle göstereyim size. Bir jacuzzi'li havuzu bulunuyor. Bu iki metre e, kare bir havuz. doksan santimde derinliği varmış. Biraz sesli konuşuyorum. Şu tarafta yine çok sıcak olduğu için görüyorsunuz sauna var arkadaşlar.
Bayağı sıcak.
Termal suyun derecesi kırk dereceymiş bu arada. Onu da söylemiş olalım. Şöyle bir küçük mini bar düşünülmüş. İçine bakma ne oldu, bir şey koymuşlardır belki su falan.
Var mı bir bakalım.
Hiçbir şey koymamışlar.
Aa, su var. Var var.
Var mı su?
Aç aç.
Var mı bir şeyler?
Su ve soda var.
Ha süper, tamam. İsterseniz size bir şeyler getirebilirsiniz.
Şurası.
Şurası Türk hamamı arkadaşlar. Sıcak su, soğuk su var. Şurada dinlenme alanlarını görüyorsunuz. Ve şurada da geldiğimizde şöyle iki tane lavabo var. Hatice Hanım belki oradan görebilirsiniz.
Burası duş kısımları. <laughs>
Burada duş kısımları var. Şurada da giyinme kabinleri var arkadaşlar.
Evet.
Biz bir saatimiz var. Bunun bir dakikasını size verdik. elli dokuz dakika bizi baş başa bırakacaksınız artık.
Şimdi çıktık arkadaşlar.
Evet, odaya döndük.
Balkona geldik.
Ee, Hatice kendini çektirmiyor çünkü şu an kırmızı surat.
Nasıldı? Ya arkadaşlar şu an kıpkırmızıyım ya. Çok fena. Yani umarım yüzüm yanmamıştır ve zaman içerisinde geçer diye umuyorum.
İnşallah inşallah. Yani şey olduğu için e, yüksek sıcaklık olan bir yerde arkadaşlar. Bir saatlik, iki saatlik, üç saatlik seçenekleri var. Bir saat bence ideal çünkü yani fazla bile termal çok sıcaktı gerçekten.
Fazla bile.
E, birazdan yemeğe gideceğiz. Yemek saati başlamak üzere. Böyle birazcık böyle dinleniyoruz şu an.
Bu e, aile odaları hakkında bilgi de verelim fiyat konusunda.
Aile odaları hakkında şimdi biz iki bin yirmi beş, e, Temmuz ayı itibariyle geldik arkadaşlar.
bin yedi yüz,
Yani sizin geldiğiniz tarihte dönemde değişiklik gösterebilir.
evet, değişebilir.
E, bin beş yüzden başlıyor. iki bin, iki bin beş yüz, üç bin falan şeklinde gidiyor. E, biz, e, o civarda değil mi? bin beş yüz mü, bin yedi yüz mü o civarda öyle bir şeyden faydalandık.
bin yedi yüz elli idi sanırım e, aile odası. Bir de bunun V I P versiyonu var. E,
Hmm, o daha pahalıymış arkadaşlar. Orada soğuk havuz da var. Daha büyük bir yer. E, on iki bin liradan başladı galiba o. Onu da almadık o yüzden.
Aynen o biraz fazlaydı bence. Yani ona gerek yok. Zaten ortak havuzları falan da var. E, onları da kullanabiliyorsunuz.
Tabii.
Ama e, mesela sizin ortak havuzlarınız nasıl?
Bizim ortak havuzlarımız güzel. E, ortak havuzlarımızı ben böyle dikten falan çekmiştim. Ekleyebilirsek videoya ekleriz ya da geçtiğimiz yıl buraya geldiğimizde, e, böyle bir video çekmiştik yine bu oteli tanıtan.
Aa evet.
Onun da belki kartlarını buradan bir yere ekleyebilirsin sen.
Hı hı. Tabii.
E, öyle güzel bir yerdi. Onun da açık kısmı var, kapalı kısmı var. Yani gerçekten çok büyük bir yer. Hemen arkamda apartları görüyorsunuz.
Hı hı. Aynen tam şu tepede.
Ee, bazı insanlar bunları devre mülk olarak kiralayabiliyorlar arkadaşlar. Biz otel kısmındayız.
Hı hı.
Ee, otel kısmında gayet büyük.
Bizim ama e, kadınların ortak havuz olan kısmını ben çok beğenmiyorum açıkçası.
Evet.
Ya güzel aslında, çok kötü değil ama gittiğimiz bazı yerlere kıyasla biraz e, küçük geliyor bana açıkçası.
Hmm, evet.
E, yani böyle bir tane dış havuzu var. E, onun boyu bir seksen falan. Ona giremiyorum <laughs> zaten.
Hmm.
Ben yüzme de bilmediğim için korkuyorum biraz. E, on, çocuk havuzu var.
Ama çocuk havuzu da var. bir kırklık havuz var. Var.
E, Ama orada da çocuklar var yani bir koca insan olarak girmek biraz saçma oluyor.
Ha, evet.
E, Bir de normal e, yine içte bir havuz daha var e, yetişkinler için. Onun da boyu çok yüksek E, ama kenarlarda <laughs> takılıyorum işte.
Evet.
Bir de iki tane termal havuz var. Bir tanesi normal, bir tanesi jacuzzi şeklinde yuvarlak. E, Onları geçen sene işte ben de hatırlamıyorum çektik mi çekmedik mi ama o geçen seneki videodan bakabilirsin merak edenler arkadaşlar. Biz şimdi biraz daha dinlenelim. Umarım şu yüzümün kızarıklığı <laughs> geçer. Sence geçer mi?
İnşallah.
Of, bilmiyorum ne yapacağım. Böyle yemeğe çıkmak istemiyorum. Şöyle son halimi size göstereyim arkadaşlar. Biraz kızarıklığım gitti. Çünkü böyle B B krem Yok, o ışıktan kaynaklı.
Şimdi pembe surat olmuşsun. Ha.
Biraz böyle yüzüme bir, bir krem sürdüm. Oradaki kızarıklıkları aldım ama bayağı kötüydü ya yüzüm.
Hadi çıkalım. Yemeğe geçmemiz lazım.
Bak sen öyle olmadın. Ben kızardım.
Evet. Demek ki benim derim kalın.
Olabilir. Ya ben normalde de böyle güneşten yanarım zaten. Çok kızarırım.
Sen de roz hastalığı olabilir mi?
Yok, o kadar da değildi. Bence herhalde çok fazla sıcakta kalmaktan oldu. Ama birden çok kızardı yüzüm.
Olabilir.
Umarım geçer.
İyisin ya. Düzeldi düzeldi.
Şu an biraz işte krem falan sürdüm ya.
on beş dakika falan geçti, düzeldi.
Onun etkisi. Aa, ama şu an bak daha mı iyi?
İyi şu an, iyisin.
<laughs> Gün ışığına çıktım. Biraz daha toparlamış gibi. Ya ilk çıktığımda bayağı kıpkırmızıydım.
Rooney gibiydi <laughs> bilenler için.
Korktum yani kendimden. Hatta Furkan da çaktırmıyor. O da korktu da o da çaktırmadı. Şimdi yemeğe geçiyoruz arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Şimdi geldik arkadaşlar. Neler aldın?
Evet. Şurada arkadaşlar tantuni çıkartıyorlarmış. Ben tantuniyi aldım. Ee, onun dışında yaprak sarma var. Şöyle bir et var. Enginar var. E, barbunya var. Salatalar var. Közlenmiş biberimiz, çorbamız, gerçekten muhteşem menü.
Evet.
Hatice Hanım da bize bir ortaya salata yaptı.
Ben de böyle. Benim de böyle. <laughs> O zaman bize afiyet olsun.
Afiyet olsun. Yürüyüş yoluna çıktık arkadaşlar. Bunun ilerisinde market vardı. Sanırım onu göstermiştim. Videoya eklemedim bilmiyorum da. Şurada gördüğünüz kubbeli yer market.
Evet. Ya bu arada biz ikinci gündeyiz. Daha doğrusu dün çektik ve e, dün bıraktık, yani kapatmadık. Bugün ertesi gün <laughs> arkadaşlar hiç giriş yapmadık. Pat diye videoyu açtık. Sen orayı çekmiştin galiba.
Hatırlamıyorum ya, inan gerçekten.
Hmm.
Yani sıcak suyun etkisi insan herhalde unutkanlığa da başladı ya da yaşlanıyoruz.
Bakalım mı tekrar? <laughs> Ya ama e, dünkü e, termal deneyimimiz, havuz deneyimi çok iyiydi gerçekten. Hatta e, bizden böyle görüp beğenen arkadaşlar falan da olmuş, deneyimleyen arkadaşlar da olmuş. Gerçekten iyiydi. Yani buraya gelirseniz tavsiye ederiz onu.
Burada da bir atölye yapılmış arkadaşlar. Şöyle size gösterebilirim. Ee, farklı doğa tarihine dair eşyalar var. Sergileniyor. Buradan inceleyebiliyorsunuz. Bakın mesela bu araç çarpması sonucu ölen bir çakalın şöyle hey, e, iskeletiymiş. Burada bir evcil köpek iskeleti görüyorsunuz. Bir domuz alt çenesi gözüküyor. Dağ keçisi görüyorum. Şurada bir ölmüş kirpi. Çok farklı hayvanlar var. Deniz yıldızı var. Hepsi çok farklı şeyler. Yılanlar. Bayağı enteresan. Böyle buraya da geldiğinizde eğer denk gelirseniz bakabilirsiniz.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.
Bugün üçüncü gün mü?
Bugün üçüncü günümüz burada sanırım.
Üçüncü günün akşamındayız hatta.
Evet, akşam şöyle yemeklerimizi yedik ve çay içiyoruz, sohbet ediyorduk. Ee, ya böyle biraz bölük pörçük çektik size, kusura bakmayın.
Ha, tatil vlogu da böyle olur.
Evet, parça parça.
Biraz böyle şey, aylak adam olursun. <laughs>
<laughs> Ya zaten tatil döneminde biraz e, çekim yapmamız da zor oluyor bizim açıkçası. E, Yani kısıtlı bir günümüz var.
Çünkü kısıtlı bir gün var. Onu iyi değerlendirmek istiyorsun falan.
Evet. İyi değerlendirmek istiyoruz. Oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz falan. Biraz ailemizle vakit geçirmek istiyoruz. E, böyle olunca e, çok fazla video çekmek şey oluyor, kolay olmuyor yani.
Doğru, evet.
Böyle, bu da böyle bir vlog oldu arkadaşlar. Size burayı göstermiş olduk. Normalde benim e, burayı tekrar çekme planım yoktu. Çünkü geçen sene e, yapmıştık böyle bir vlog ama e, şu aile havuzlarını geçen sene denemediğimiz ve bu sene ilk kez denediğimiz için size de göstermek istedik orayı.
Evet, spontane gelişti biraz. Hı hı.
Bu tip şeyleri çektik Furkan.
Bu arada biz onları yatay çektik mi? Dikte çektik, onu biliyorum.
Evet, çektik çektik.
Ee, Instagram'dan ona bakabilirsiniz.
Vlogumuza aldık biz bunları. Vlogumuza aldık. Oradan zaten e, görebileceksiniz çok net bir şekilde. Böyle arkadaşlar.
Yani inşallah şimdiden gelenlere hayırlı istirahatler diliyoruz arkadaşlar.
Evet, bu tip şeyler e, çok soruluyor özellikle işte yeni deneyimler vesaire.
Biz beğendik burayı. Güzel bir yermiş.
E, sizin de işinize yarar umarım. Evet, bu şekilde bir vlog oldu arkadaşlar.
Evet, o zaman e, ilk kez bu videoyla bizi gördüyseniz lütfen diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Bizleri Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar.